Efendi Derneği olarak medrese inşaatımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere medresemizin ve inşaatımızın son durumu hakkında birkaç detay aktarmak istiyoruz. Evet, şu anda öğrencilerimizin, medresedeki talebe kardeşlerimizin eğitimlerini alacağı bir sınıfa girmiş oluyoruz. Bu sınıflarda İslami ilimler eğitimi alıp Kuran ahlakıyla yetişmeye devam edecekler inşallah. Şu an malzemeleri hazır, yenilenmeye hazırlanan sınıfımızda hafızlık öncesi hazırlık sınıfı olarak düşünün bunu. Bu iptida sınıfı olarak adlandırılmaktadır. Bu sınıfımızda 12 kardeşimiz eğitimini almaya devam edecek. Evet, devam ediyoruz ve hemen yanındaki sınıfımızsa hafızlık sınıfı olacak. Şu an talebe kardeşlerimizin İslami ilimler eğitimlerinden Arapça, tefsir ve akaid derslerini alacağı sınıftayız. Şimdi ise size öğrencilerimizin temel ihtiyaçlarını giderme konusunda hazırlanacak olan sofraları ikram edeceğimiz mutfağımızdayız. Bu mutfağımızda hem medresedeki talebe kardeşlerimiz hem de aynı zamanda da ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimiz için aşevi olarak hizmet vermeye devam edecek inşallah. Sizlerin destekleriyle birlikte bu ilim yuvamızda halıdan rahleye, mutfak malzemelerinden kırtasiye malzemelerine, yatakhaneden sınıflardaki ihtiyacımız da sizlerin iyiliklerinizle birlikte giderilecek ve buradaki talebe kardeşlerimiz için burası bir yuvaya dönüşecek inşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah.